Herkese selam arkadaşlar. YouTube 4 Çeker kanalımıza hoş geldiniz. İkinci el traktör piyasası videolarını çekimine devam ediyoruz. Şu an Çetinler Otomotiv'deyiz. Burada piyasanın ÖTV indiriminden etkilenip etkilenmediğini, durumun ne olduğuna bakacağız. Evet, karşımda Erdoğan abi var. Önce bir Erdoğan abiyi tanıyalım.
Hoş geldiniz bu arada Şuayb Bey.
Hoş bulduk abi.
İsmim Erdoğan Güzel. İç Anadolu bölgesi Landini traktörlerin bayisiyiz.
Evet.
Şu an ikinci eller için geldiniz.
Evet abi.
Ben de size yardımcı olmak için elimden ne gelirse yaparım.
Piyasayı sizinle işte şu an fiyatlarını sizinle birlikte öğreneceğiz. Şurada Claas var. Claas'tan başlarsak. Claas 500 Arion modeli. Bunun modeli saati nedir abi?
Şimdi arkadaşlar bu Claas'ın 540 155 beygir.
Hı hı. Evet.
Bu traktörün saati 1600 saatte.
Kaç model?
2013 model. Trafa 2015 yılında çıkmış.
Hı hı.
Traktör Euro 4 Enka grubunun getirdiği en son modellerden biri. Büyük beygir.
Fiyatımız nedir peki abi?
Fiyatı da şu an 530 bin fiyatı var.
Evet.
O şekilde ayarlıyoruz. Gelen müşterilerimizi boş göndermemek için elimizden geleni uğraşıyoruz.
3 Traktör zaten bayağı bir temiz duruyor. Diri şu an.
Evet, traktörümüz çok temiz. İlk sahibinden.
İlk sahibinde. O da öyle olması daha güzel ama.
Aynen.
Yan tarafa doğru ilerlersek bir 5713 var. Massey Ferguson Dyna 4.
Evet, 5713 bu 2018 model. Bu traktör 1000 saatte. Bu da ilk sahibi. Yani bunlar hep traktörlerle değiştiğimiz için ilk sahiplerinde.
Hı hı.
Landini'yi tercih ettiler. Bunlarla değiştiler.
Evet.
Bunun fiyatı da 650 bin lira.
Kaç model bu?
2018 model.
2018 model. 650 bin lira fiyatı var.
Aynen.
Dyna 4 şanzımanlı bu.
Dyna 4 şanzıman.
Lastikleri falan da %80, %90, evet.
Yo daha fazla. 0 1000 saatteki traktör. Yani bunlar da hiçbir masraf olmadan tezgahımıza çekilip müşterilerimize ikinci elde de memnun etmek için elimizden geleni yapıyor.
Ya
Sıfırda olduğu gibi.
evet. Kezay var burada JX80
Evet. Bu da 2011 model. 12 model pardon. Bunun fiyatı 135 bin lira.
135 bin lira. Kaç saatte bu?
Bunun saati de tahminim 2600 veya 3600 o arada olması lazım, bakmadım.
Evet. Lastik, önler lastik isteyebilir.
Önleri düşük, arkalar daha güzel.
Arkalar yeterli ama önler lastik isteyebilir.
Yani yeter için. Önler değişecek, evet.
Evet. Tümosan 8095.
Bu 2012 model. Bu da Tümosan'ın güzel bir kaporta, güzel bir şey olan bir traktörümüz.
Evet.
Bu traktör, evet klasik kasa.
Klasik kasa.
Bu traktör 2012 model.
Fiyatı da 145 bin lira.
Saat kaç saatte demiş?
Saati de 3600 saatte.
3600 saatte.
Ha.
Traktör burada diriymiş bayağı yani.
Aynen, motor çok güzel.
Yanımızda Tümosan Maxima 9.
Bu da Tümosan'ın boğası.
Evet.
En güzel traktörlerinden biri 9115. Bu traktörün fiyat model 2016 model. Fiyatı da 195 bin lira gibi. Ha.
195 lira. Lastikleri falan da güzelmiş.
Her şeyi güzel traktör.
Temiz duruyor ya, diri traktör. Hor kullanılmamış.
Aynen aynen.
Güneş yanığı yok.
Aynen, bu da ilk sahibinde.
Evet.
Bu da çok güzel.
Buradan ilerlersek Landini'miz var burada.
Burada efsane landinimiz var. İkinci elimiz. 2017 model.
Evet.
Yüzlük full olanı bu. Bunda özellik çok. Zaten müşteri biliyor.
Hı hı.
El debriyajı, baskı balata yok. Tam otomatik shuttle. Triptonik vites, her vitesi 3'e bölünme şeyi var. Bu traktörümüz 2017 model. Bunun fiyatı da 330 bin lira.
337 bin lira. Evet. Peki kaç saatte demiştik biz bunu?
Bunun saati 2800 civarı.
2800. Evet, bayağı çalışmış ve diri duruyor traktör.
Aha. Ama traktör dediğim gibi biz bunu satmıştık zaten sıfırlığında 2017 yılında.
Hı hı.
Tekrar ikinci kez landini aldı.
Evet, motoru büyüttü.
Aynen aynen. Büyük traktör verdik.
Arka taraf önümüzde Massey Ferguson 285 var, özel üretimi.
Bu 285'lik 86 model. Bak bu traktör de bir Almancıdan geldi bu. Bunlara da landini verdik.
Evet, çok temiz yani, hiç bu şey yağ falan hiç damlatmamış.
Aynen aynen. Bunda şöyle bir şey oldu. Bunu rekteve yaptırmış. Ne zaman? Bundan 8-10 sene önce.
Hı hı.
Götürdüğünde usta komple boyattırmış.
Evet.
Ama süper bir traktör.
Çok temiz duruyor, efsane bir temizlik var üzerinde.
Çok temiz.
Bunun bir arka tarafında Tümosan var.
He, oraya geçelim.
8000 kaç o?
81-85. Bu da 2013 model.
81-85.
Bu traktör de güzel. Bunun fiyatı da 135 bin lira.
Kaç bin saatte?
Saati de bunun 3600 olması lazım da.
3000 küsur saatte, evet. Yan tarafında Solis 90 var.
He, burada Solis 90 var. 2016 model. Bunun fiyatı da 150-160 bandında gidiyor.
Peki bu kaç binde?
Bunun saati de 1300.
Kaç saatte? Evet, pardon.
1300 saatte bu. Hı hı.
1300 saatte. Onun yan tarafında Hars 399S var.
Evet, 2018 model, yeni kasa dedikleri bu.
Evet.
Bu traktör de 2018 model. Bunun fiyatı da 210 bin lira.
Perkins motor var üzerinde.
He, Perkins motor var. Kompresör var.
Hava kompresörü mü var?
Hava kompresörü de var bunda.
Ha, güzelmiş.
He.
Onun bir yan tarafında geçersek,
O tarafa geçelim. Şu babayı da şey yapalım.
aynen geçmeden önce burada bir tane daha 115'lik var.
Burada da 115 beygirimiz var. Bu da 2015 model. Bu da 2600 saatte. Bu traktör de o zamanlar sıfır verilmişti.
Hı hı.
Bunun fiyatı da 330 bin lira. <clears throat> Evet.
330 bin lira. Güzel. Temiz, bu da temiz bayağı.
Bu motor da çok temiz.
Ön ağırlıklar uzatılmış.
Plakalardan baksana. <laughs> Adam çok.
Evet.
Fiat'ın 7056 modeli var burada. Liftomatikli.
Bu da 96 model.
Kara kafa.
Bu orijinal kabin. Siyah kafa dedikleri.
Hı hı.
Bunun da saati düşük de bilmiyorum.
Yani bunun da pek saati önemli değil, evet.
Bu da ilk, bu da he. Bu da ilk sahibinden gibi bir şey. İkinci sahibi olabilir.
Hı hı.
Bunun fiyatı da 115 bin lira.
115 bin lira, anladım.
Bu 90 model.
Bir alt, yani alt kasası
He, bunun fiyatı da 85 bin lira. 90 model.
90 lira, 85 bin lira.
Da lastikleri her şeyi güzel. Bu 266.
266 Gold
He, 2006 model çift çeker. Bunun fiyatı da 135 bin lira.
135 bin lira. Güzel. Bu traktör de bayağı diriymiş.
Bu da 80. Bu da ilk sahibinin traktörü.
Erkunt Servet 80.
Lüks geçer. Bunda kompresör falan hepsi var. Bu traktörün fiyatı da 135 bin lira. 2009 model.
2009 model.
He? Kompresör hepsi var bunda.
Kezai Farmall 100A var yan tarafında da.
Bu Avrupa'sı 500 saatte.
Evet.
2018 19 model pardon. Bu traktörün fiyatı da 400 bin lira.
400 bin lira. Kaç saatte bu?
Ha? 500 saatte.
500 saatte.
Ha?
Çok da sıfırdan bir farkı sadece fabrikanın şey yaptığı poşetleri diyebiliriz.
Diyor poşetleri. Aynı.
Ön tarafında ise 640'lık var fiyat.
Evet. Fiyatın olmazsa olmazlarından 84 model bu traktörümüz.
Evet.
Bunun fiyatı da 70 bin lira.
70 bin lira. Yani efsanelerden biri bu da.
Aynen. Bizim 4 tane şube var. Burada olmayan traktörlerimiz de var.
Evet.
Gelecek müşterilerimize her konuda yardımcı olmaya hazırız.
Evet. Pazar
Sıfır olsun, ikinci el olsun, her türlü ne gerekirse.
fiyatlarda da zaten pazarlık payı elbette var.
Tabii pazarlık fiyatı her konuda yardımcı oluruz.
Peki videoyu sonlandırmadan önce şunu şey yapalım abi. Piyasa şu an nasıl? Durgun mu? Devam mı ediyor?
Aslında piyasa güzel, hareketli. Sadece tedarikçiler mal yetiştiremiyor. Yani sıfır traktörlerden bahsedeyim. Sıfır traktörlerde bir aksaklık var.
Evet.
Herkeste var.
Bu şu an gündemde olan ÖTV indirimleri ikinci ele yansıdı mı peki?
Hayır, yansımadı. Yok, yansımadı.
Yansımadı değil mi?
Neden yansımadı onu da söyleyeyim. Bunlarda ÖTV, KDV, sadece KDV var. Sıfırlarda da ÖTV yok.
Hı hı. Yani ondan dolayı yansımadı.
Ondan dolayı. Aynen.
Hmm. Peki sıfır traktör üretiminde Covid'den dolayı bir azalma olmuştu. Şu an bir esneme var mı bu durumda?
Aslında şöyle söyleyeyim. Covid'den dolayı bir açık oldu.
Hı hı.
Tamam, onu kapatmak için gece gündüz çalışılıyor.
Evet.
O da zannımca bu yıl olmaz da seneye mal çoğalır. Şu an yani bütün firmalar mal sıkıntısı çekiyor.
Evet.
Yani traktörde sıfırda talep fazla, üretim kısıtlı.
Talep fazla, üretim kısır. Evet. Bu yüzden de fiyatları haliyle bundan yansıyor, değil mi?
Aynen. Aslında şöyle de bir şey var. Ben şunu anlamadım. Sıfır traktör gelmemesine rağmen, yani az geliyor da fiyatlarında bir düşüş var sıfırlarda. Yani sıfır ikinci elleri görüyorsunuz. Daha şubelerimizdeki olan ikinci ellerimizde çok da sıfır yok.
Evet.
Sıfır bence fiyatları çekti şu an biraz. Ondan dolayı bence ya.
Evet.
Hani Ne bileyim, normalde fiyatlar yükselmesi lazım ki tam tersi.
Hı hı.
Yani o kadar yükselmiyor. Eskiden yani Covid'in başladığından şimdikinin arasında normalde iki katına çıktı traktörler. Biz umuyorduk ki 3 katı 4 katı olacak.
Evet.
Ama yani iki katı, yani ikinci katından kesti.
Kesti. Daha da yükselme yok şu an.
Şu an o şekilde. Biz de öyle.
Şu anlık yok.
Diğer firmaları bilmiyorum ama.
Yani biz şu an ayın ikisinde çekiyoruz, Eylül'ün ikisinde. Bu bugün için geçerli olan fiyat.
Evet. Aynen.
İlerleyen zamanda ne olur? O zaman bir daha içerik üretiriz, belirtiriz kamuoyuna.
Aynen aynen.
Oldu. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim Şahip Bey.
Bizi güzel ağırladığınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim.